Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu, karizmasıyla birçoklarını kendisine hayran bırakmış güzel oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan geldi. Fanları tarafından yepyeni görüntüleri paylaşım yapan İbrahim Çelikkol'un bu görüntülerini ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.